Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Aylar sonra ilk defa video çekme fırsatım oldu. Son durumu göstereyim sizlere. Evet, birinci akvaryumdan başlayalım. Şu an bunlar Lepistes yavruları. Hemen hemen satış boyuna geldiler. Şöyle göstereyim. İçlerinde platiler de var. Evet, ikinci akvaryumda yaklaşık 1,5-2 aylık olan yavrular var. Bunlar plati, lepistes gene. Çöpçü yavrularım var bu arada. Bunlar da bayağı büyüdüler. Evet, son videomda göstermiştim transgenetik yavrularımı. Onlar şu an damızlık boya geldiler. Çoğunluğu pembe. Sarı var içlerinde, beyaz var. Mavim olmadığı için mavi yavru yok şu anda. Evet, bunlardan kayıpsız devam ediyoruz. Ama hiçbir daha yavru alamadım. Çok da yavru almak için girişimlerde bulunmadım açıkçası. Ama bu ay tekrardan bir deneme yapacağım. Evet, bu boya geldiler şu anda bunlar. Dayanıklı balıklar ama üretim biraz zor olabiliyor. Hani mesela ilk eski videomda da söylemiştim. Mesela damızlık balıklarımı ayırdığım anda sabahsı bir sürü yumurta vardı. Bunlar şans mı diyeyim artık. Yani hiç beklemeden birden çıktılar. Ama bir daha yavru alamadım. Birkaç denemem oldu. Onlar da yumurta dökmediler. Hazır değillerdi demek ki. Evet, burası bu şekilde. Evet, burada platilerim var. Bunlar da satış boyuna geldiler şu anda. Plati çok fazla üretiyor. Yani platilerim çok verimli. En çok ürettiğim balık diyebilirim. Phantom plati. İçlerinde az miktarda kılıç yavrusu da var. Bunlar bu şekilde. Burada da bir sürü plati var bir de. Birazdan onları da göstereceğim.
Platiler güzel duruyor. Yani lepistes gibi değiller. Mesela lepisteslerin hep su üzerinde yüzüyor. Yani akvaryumda çok doldurmuyorlar ama platiler her yerde yayıldıkları için dolu gösteriyorlar akvaryumu. Burada yaklaşık 150-200 adet plati var. Evet, bir alt akvaryumum çok uzun zamandır boş. Az önce gösterdiğim transgenetiklerin işte damızlık olanları burada. Bunların yavrularıydı. Bir de birkaç farklı renk platilerim var. Ayırdım. Bir de hoşuma giden bazı lepistesler vardı. Mesela şu siyah arkadaki. Su biraz kötü değil aslında ama neden? Şu ışıktan kaynaklı galiba biraz kötü gösteriyor. Vatos yavrularım her akvaryuma dağıttım. Büyüyorlar. Evet, bunlar da yine lepistes yavruları. Ama artık tabi bunlar satış boyunda. Burada da lepistes var. Yaklaşık 200 adet kadar. Renkler bu şekilde. Değişik değişik renkler mevcut. Hatta şöyle su üstünden de göstereyim. Evet, eskiden satış boyundaki yani satış akvaryumlarını böyle rafya koymuyordum. Ama geçen fark ettim. Deneme yaptım. Hani satılana kadar yaklaşık bana 500-600 tane böyle rafya koyduğumda yavru verdiler. O yüzden artık satış akvaryumlarına da rafya koyuyorum. Mesela bunu daha dün koydum. Yani şu an siz de görüyorsunuz, üzerinde yavrular var. Evet, lepisteslerimiz bunlar. Buradan diğer akvaryuma geçelim. Hatta şuraya geçelim. Evet, ufak çapta moli de üretmeye başladım. Bunlar şu an moli yavrularım. İçlerinde biraz plati var. Çok az kılıç da vardır. Şu an bunlar büyüme aşamasında. Eski videolarımdan da izleyebilirsiniz. Molilerim yaklaşık 2-3 taneydi. Hatta şöyle göstereyim. Motor kapattığım için şu an ışıklar kapanmış. Şunların anne babaları 1-2 taneydi. Bunların yavrularından, ilk yavrulardan bunları büyüttüm. Şimdi kendi yavrularımın yavruları başladı ufak ufak.
Ben böyle parayla alarak birden atıyorum 20-30 tane damızlık balık alarak üretmeyi çok hoşuma gitmiyor. Hobi olarak yaptığımız için hani elimde olan balıkların yavrularını büyütüp de üretmek hoşuma gidiyor. Şu an bunlar onlardan azar azar da olsa ölüyorlar. Evet, burada Phantom platilerim var. Kafeste. Şu an net gözükmüyor olabilir. Yaklaşık 2-3 aydır çok fazla ilgilenemedim. Üretimi biraz düşürmüştüm. Başka işlerim vardı. Şu an yeni yeni tekrardan başladık. Hatta bunlar da dünün yavruları. Şurada yavruları görebilirsiniz. Çünkü burada her gün topluyorum. Dün başlamışlar ve şu an bayağı fazla yavru var. Hatta şu yerlerde var. Şöyle altlarda var. Bu bayağı 2-3 balık birden yavru yapmış anladığım kadarıyla. Bunları birazdan toplayacağım videodan sonra. Şöyle üstten de görebilirsiniz. Kafes sisteminde bu şekilde güzel verim alıyorum platilerimden. Ama her balık kafes sisteminde olmuyor. Mesela moliler bu kadar güzel verim vermiyor. Kılıçlar da aynı şekilde. Lepistesler de aynı. Evet, burada gene karides ve vatos akvaryumu. Karideslerim baya baya çoğaldı. Yani şöyle her yerde varlar. Evet, vatoslar da üremeye devam ediyor. Evet, geçen vatos yumurtalarını ayırdığımda yumurtalar çıkmak üzereyken yavruluk su üstüne içine düşmüş akvaryumun. İşte şu an orada kalan vatoslar böyle yeni yeni görüyorum piyasada. Evet, kiraz karidesler bu şekilde. Şöyle şurada daha fazla varlar. Evet, diğer akvaryuma geçiyoruz. Burada da gene aynı Phantom Plati ve Lepistes yavruları büyüyorlar. Bunların da bir aylar falan var.
Evet, bir üst akvaryum. Bunlar az önce gösterdiğim Phantom platilerin yaklaşık bir hafta önceki yavruları. Şöyle daha net mi gözükür bilmiyorum. Burada bayağı var. 200-300 tane var. Burada biraz boylandıktan sonra büyük akvaryumu alıyorum. Bir de Vatos yavrularım da var burada çok fazla. Bayağı bayağı büyüdüler. Evet, bu akvaryumda ilk defa bir çatlak oluştu. Su sızdırıyor. Şu an bunu boşaltıyorum. Bunu silikon çekeceğiz. Evet, az önce göstermiştim bu akvaryumun yanındaki. Burada da Phantom platiler var. Burada da yaklaşık 150 tane falan var. Bunlar şu an tam satış boyu, damızlık boylar. Evet, burada da az önce gösterdiğim moliler şu an kapandığı için hepsi aşağı doğru geçmiş. Şöyle göstereyim. Bir de içinde 3 tane farklı plati var. Bu Mickey Mouse dedikleri ne olması lazım. Tam bilmiyorum onların cinsini. Evet, burada da yerli lepistes var. Lepisteslerin hepsi bu akvaryumdan çıkıyor yavrular. Burada rafya sistemi kullanıyorum zaten. Evet, yavruları da şöyle gösterelim rafya sisteminden kurtulanları. Normalde ben aslında hiç biriktirmiyordum. Bu aralar çok ilgilenemediğim için hep yavrular baya baya içeride büyümüş. Bunların hepsini ayıracağım. Evet, balıklar da bunlar. Boyları baya burada büyüyor. Dişilerin hepsi dolu zaten. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Sadece rafya üstündeki yavruları başka akvaryumlara alıyorum. Evet, şimdi bir yan akvaryuma geçiyoruz. Evet, burada Red Dragonlarım. Şu an bunları da rafya sistemiyle üretmeyi deniyorum artık. Yavrular bayağı damızlık boya geldi. Dün rafyayı koydum. Artık bir hafta içinde yavru toplamaya başlarız diye düşünüyorum. Evet, şu anda ışık çok net olmadığı için balıkların rengi çok iyi gözükmüyor burada.
Evet, normalde her akvaryuma ben floresan çekiyorum. Ama şu şekilde sıkıntı çıkmaya başladı. Çünkü ortam çok dar. Havalandırma çok olamıyor. Çok fazla nem olduğu için floresanlar patlamaya başladı devamlı. Birazdan onu da göstereceğim. Bir tesisatta bazı değişiklikler yaptım. Çünkü olmuyor yani, güzel gözüküyor ama devamlı led de taksam, floresan da taksam o çok aşırı nemden dolayı patlıyorlar. Evet, az önce söylemiştim satış boylarındaki rafya koyuyorum diye. Mesela bu akvaryumda yaklaşık 300 tane lepistes vardı, satıldı. Ve onlar gittikten sonra geriye kalan o rafyalardan kalan yavrular şu an büyüyorlar. Evet, böyle bir akvaryumu dolduracak kadar yavru çıktı. Su burada biraz bulanık. Bu şekilde rafyanın faydaları. Artık rafya koymaya başlayacağım ben de satış boyundaki akvaryumlar içinde. Evet, burada daha önceki videolarda göstermişimdir kılıç yavruları diye. O kılıçlar şu an tam damızlık boya geldiler. Kendi yavrularım. Hepsi bir kılıçtan çoğaldı arkadaşlar. Eski videolarımda görebilirsiniz. Bir tane dişi kılıcım vardı. Hatta rengi de aynı şu şekildeydi. Öldü. Hepsi onun yavruları. Ve hepsi şu an büyüdü. Tam damızlık boya geldi. Evet, bu boydalar. Bunu da üzerine yeni rafya koydum. Yavru daha yok herhalde. Çünkü birkaç gün oldu daha rafya koyana. Kılıçlar biraz çünkü saldırıyorlar. Lepistes plati gibi değiller. Çok yavru bırakacaklarını sanmıyorum bana ama bir deneyeceğiz rafya nasıl olacak. Evet, burada da kaç tane, yaklaşık 60 tane falan vardır diye tahmin ediyorum. Hiç saymadım ama. Evet, kılıçlarım da bunlar. Evet, bu akvaryumum şu an boş. Yavrular gitti buradan. Bu akvaryumu dün çöpçülerim vardı ama bir şey fark ettim. Çöpçülerim yumurtalarını yiyorlar. Daha büyük bir akvaryuma koydum. Evet, burada black metal yavruları var, büyüyor. Black metallerden yeterince ürettim. Artık black metal üretmeyi düşünmüyorum. Ya, ufak tefek yavrular geliyor ama artık black metalleri çıkartmak istiyorum. Yerim yok çünkü. Bunlar da kalan son yavrular zaten.
Evet, şimdi ışığı bir motoru açmam gerekiyor çünkü orada ışıklar çalışmıyor motoru açmayınca. Evet, burada da ufak mol yavrularım var. Daha çok az var burada. Daha yeni başladım atmaya. 15-20 tane taş çatlasım vardır. Evet, burada gene lepistes yavrularım var. 100 adet kadar. Şu an büyüyorlar. Bu akvaryumda şu an hiçbir şey yok. Sadece elma salyangozu yavruları var ve bayağı da var elma salyangozu içeride. Şöyle su üzerinde çok fazla varlar. Evet, bu akvaryum bayağı büyük. Şu anda burada plati ve lepistes yavruları var. Hemen hemen çoğu genç, damızlık altı boydalar. Evet, bayağı fazla gözüküyorlar zaten bu şekilde. Evet, burada HP White'larımdan kalan sonlar kaldı artık yavrularım. Bunlar da yani yer olmadığı için artık özel tür çok fazla bakamıyorum. Aslında hoşuma giden bir tür ama. Evet, burada da gene az önce gösterdiğim Red Dragon'ların anne babaları var. Bunları da onların yanına atacağım artık. Böyle ayrı akvaryumda üretmek istemiyorum. Evet, burada da gene black metaller var. Yavrular zaten gözüküyor. Ama bunları da artık ayıracağım. Bu arada su biraz kötü gözüküyor ama bu alt akvaryumlar nedense buhar oluyor camları hep. Yani ısı değişimi var herhalde üst ve alt arası. Bunlar hep böyle ön camlar buhar kalıyor. Evet, çöpçülerimi buraya aldım. Çöpçülerimle alakalı ilk kez karşılaştığım bir şey, yumurtladıktan sonra hemen yiyorlar. Normalde benim çöpçülerim yani yumurtluyorlardı cama. Ben işten geldikten sonra yumurtaları alıyordum. Şu anda yumurtaları göremiyorum. Çok uzun bir süredir yavru alamadım. Acaba yumurtlamıyorlar mı diye başka akvaryuma koydum. Sonra orada yumurta fark ettim. İşten geldikten sonra yumurtalar yoktu. Yani yediklerine emin oldum. Burada bayağı çöpçü var. Onunla alakalı bir araştırma yapacağım. Nasıl yumurtaları kurtarabiliriz diye. Evet, burada da Red Dragon yavruları var. Büyüyorlar. Su burada biraz kötü dediğim gibi. Bu buhardan dolayı. Elma salyangozları da her yerde bu şekilde. Şöyle yerlerde falan.
Evet arkadaşlar, ufak üretimhanemizde durum bu şekilde. Tekrardan üretimi hızlandırmak için başlayacağız. İnşallah yakın bir zamanda tekrar video atabilirim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.